Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yine sıcak bir yaz gününden.
Herkese merhaba.
<laughs> Aynen. Bugün yine köy işlerine devam ediyoruz. Dün akşam bayağı geç saate kadar falan balya çektik. İşte bir arabasını indirdik, bir arabası kaldı. Daha hala bağlanacak balyeler var, toplanacak yerler var. Biz de şimdi işte römork lazım olacak diye onları indireceğiz. Böyle.
Harmana geldik, yine samanla indireceğiz. Araba burada.
Dede!
İçeride galiba.
Çok sıcak burası.
Yok ya, yine iyi gölge ya. Üstündeki yeleği çıkart.
Şimdi bunları yerleştirelim de.
İnekler de arkadaşlar otlamadan geliyor, sabah otlamasından. Bizim değil tabi. Sıcak kızınca artık otlamazlar.
Her çeşitten var. Sergi gibi.
Arkadaşlar motoru yanaştırıyoruz samanla. Dedem geliyor.
Gel dede gel. Gel dedesi gel gel gel.
<laughs>
Buraya ezilecek gibi duruyorsun. <laughs>
Gel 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 gel. Boğazıma dayanmasın şey.
Hani aşağı kayar benim burada kısıtıyor. <laughs>
<laughs> Yok ya, bana bir şey olmaz.
Gel.
<laughs> Ya yeter yeter anne, sana indiremeyiz.
Gel gel.
Yeter yeter. Yeter yeter.
Devam. Oy.
Arkadaşlar burada da böyle bir branda var. Kapatmak amaçlı bunu.
Geçen gün lafı
Kışları örtüyoruz. Evet.
çakmadım dede.
İndirdiğimiz laflar hala burada.
Hastasıyız dede.
Kapıdan indirmiştik. Buraya dizmiştik.
Hani evde çekiyor. Çiviye takmıştım.
Şimdi bunu böyle yukarı dolacağız. Çünkü bir daha bu örtülmeyecek.
Dün akşam
Saman falan çektiğimiz zaman da buraya koyacağımız için.
niye hep yemekten örnekler geliyor? <laughs> Neden hep yemekten örnekler alınıyor? Kızım biliyoruz zaten. <laughs> İşte böyle yapacağız. Dolma, simit dedim. Canımı ister. Simit deyince ben gerisini unuttum. Çık bakalım çık. Nereye gidiyor? Gidiyor.
Hava geldi, orasını açayım.
Aşağıda inebilirsin ha. Güvenme bence.
İnecek o aşağıya, taktı kafaya.
Yani buradan şey, buradan yol var mı? Buradan.
Ben yerden alacağım. Kafadan alamıyorum.
Aşağı olsun.
Yamuk yani her an sökülme ihtimali olan bir. Şimdi sökülecek bu da. Anne bak az daha dağılıyor şu an bu.
Koy oraya.
Bayağı ipleri kaymış.
Şuraya koy, şu tarafa atlı koy. Çevir at yere.
Uzun geldi. Balyaları indirdik, gidiyoruz arkadaşlar eve. Öğlen yemeği yiyeceğiz artık. Sabah çünkü yemek yemeden çıktık evden, ahırı falan yaptık. O şekilde yani yemek yiyeceğiz evde, biraz dinleniriz. Arkadaşlar biz eve geldik. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi inekler de suya gittiler öğlen suyuna. Geliyorlar. Bahçeye bak. Arkadaşlar artık biz akşama işimiz olacağı için, yine balya işleri olacağı için yemek yapmaya başladık. Şimdi soğan doğrayacağız. Yapacağımız yemek şu şekilde olacak. <laughs> Krep yapacağız arkadaşlar. Krebin içine ciğer koyacağız ve üstüne beşamel sos dökeceğiz. Böyle güzel oluyor. Bir kere denemiştik. Yine canımız ondan istedi. Ondan yapacağız şimdi. Soğanları bir keselim.
Evet arkadaşlar, Ebrar da soğanları kavururken ben de ciğerleri ayıkladım. Normalde bu ciğerler böyle yüreklerle birlikte oluyordu. Bunları ayırdık, hani başka bir yemeğin içine, patates yemeği falan olur, onun içine koymak için. Bu ciğerleri de küçük küçük, yani biraz küçültüp öyle kavuracağız. Önce keselim.
Arkadaşlar bunlar da kavruldular. Şimdi üstüne ciğerlerini koyacağız. Bunlarla da birazcık kavuracağız. Sonra baharatlarını falan atacağız. Baharatlarını kavrulurken atalım. Kimyon atacağım. Siz de hangilerini istiyorsanız onlardan atabilirsiniz. Şöyle azıcık daha. Yani bence çok yakışıyor. Biraz karabiber atacağım. Kırmızı biber atacağım bir de. Tuzunu attım ben. Kırmızı biberin birazını da kavrulduktan sonra atacağım. Sonra yanar.
Kekik atacağım mı?
Kekik atalım mı? Burada var, dur. Açma.
Hı.
Buradan azıcık atalım o zaman. Kavuralım biraz daha.
Evet arkadaşlar, ciğerimiz artık kavruldu, hazır. Şimdi de bu ciğeri içine koyacağımız krepleri hazırlayacağız.
İşte arkadaşlar oldu bu. Ben de krebi yaptım. Şöyle. İçinde sadece un, su, tuz var. Başka hiçbir şey yok. Bunları şimdi tavaya koyarak krep yapacağız. Arkadaşlar kreplerimizi yapmaya başladık. Şöyle. Altlı üstlü kızardıktan sonra alıyoruz tabağa. Bunu artık alabiliriz. Şöyle. Arkadaşlar kreplerimizi yaptık biz hepsini. Şimdi içlerini doldurmaya başlayacağız. Tepsiye dizeceğiz. Zarf gibi bunların içine koyup katlayacağız şimdi.
Şöyle ortasına koyarsak daha iyi olur.
Bence yeter mi?
Yeter yeter.
Bence de öbürküleri de şey yapsın, yetsin. Şöyle arkadaşlar. Tepsiye bunları dizeceğiz.
Bu bir kişilik olacak.
Hep beraber sardık. Gördüğünüz gibi şimdi bunları hemen fırına falan atmayacağız yani. Üstüne bir de beşamel sosu yapacaktık. Ama şimdi biz su doldurmaya gideceğiz. Biliyorsunuz zaten çeşmeyi. Oraya gideceğiz. Geldiğimiz zaman, yiyeceğimiz zaman yapıp döküp atacağız. Zaten hemencik olan bir şey. Üstü kızarınca alacağımız bir şey. O yüzden şimdilik bu kadar yani bu yemeğin kısmı. Beşamel sosu yaparken de çekebilirsek o zaman da çekip devamını getiririz. Bu şekilde yani. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi biz su doldurmaya gidiyoruz.
Yola çıktım.
Yola çıktık.
Şeylerden söyle.
Görüşürüz.
A, B, C, D, E, F, G.
Arkadaşlar geldik, doldurmaya başladık. Şöyle yine aynı çeşme, aynı yer. Dolduruyoruz.
Dayasana duvara, arabanın onun köşesine.
Oraya büyük koyacakmışız.
Ha, büyükleri.
Bunlar neden geldi?
Bunları da buraya koyabilirsin Zeynep aslında.
Bunları geçen gün
Zeynep. Bunları oraya koyabilirsin. Koy koy sen.
süpürüp temizlediler ya.
Küçükten Tamam, en dibine öyle yap. Tamam öyle yap.
Ben niye öyle yaptıysam artık.
Hani hem büyükler arada onları tutsun dedim.
Bir anda canlandı.
Ya 5 kiloluk doldurur musun?
Ama direğe yaslanıyor Zeynep.
Al eriklere Zeynep.
Hı.
Erik.
Çarpabilir miyim?
Ablama ver, ben yemeyeceğim.
Oldu mu?
Oldu.
Ha ya. Çok gele.
Şimdi onlar gelecek önümüze.
Şunları şuraya koyalım. Bunlar çıkınca ben küçükleri buradan doldururum. Çalkaladık mı pıt pıt şeyini?
Yok.
Ha? Çalkaladın mı sen?
Hayır. Hani?
Hangisi?
Şu.
Evet.
Pıt pıt hangisi be? Pıt pıt budur.
Bilmiyorum, çalkaladım su.
Ha.
Birimiz bir şey döküyoruz ama 5 kiloluk küçüktü.
Ben elime gelenleri çalkaladım da.
Arkadaşlar doldurduk şişeleri, yerleştirdik yine kasamıza. Ve gidiyoruz. <laughs> Evet. Hızlı doldu. Arkadaşlar biz su doldurduk, geldik eve. Demiştik ya beşamel sos yapacağız diye. Şimdi onu yapacağız annemle beraber. Yağ koyup unu kavuracağız. Daha sonra da sütünü koyacağız.
Yağı kızdırmamız lazım ama.
Tamam, yağ kızdıralım o zaman aygazda biz. Evet arkadaşlar, yağ kızdı. Şimdi içine ununu koyacağız.
2, 3 kaşık yeter herhalde.
Tamam.
Karabiber de şey yapalım. O güzel oluyor, yakışıyor. Bitmiş galiba içinde şeysi. Şöyle. Tuzumu da atayım ben. Az kavuralım. Sonra sütünü ekleriz. Az un kokusu çıksın.
Yaptıklarımız da arkadaşlar fırında ısınıyor içleri. Çünkü onları bayağı önceden yaptık. Soğumuşlardır diye fırına koyduk.
Sütü katalım arasına.
Arkadaşlar beşamel sosunu yaptık. Şimdi üstlerine böyle yaydırıp fırına atacağız. Tamam, buhar oluyor. Ay kamera duman.
Sıcağın içinde kayboluyorlar.
Evet. Fırınımız da ısındı. Zaten bunları önceden ısıttık. İçleri ısınsın diye. Şimdi de tekrar atacağız.
En küçüğü minik olan mermer mi?
Evet.
Pek ciğer yemiyor.
Herkese denemesini tavsiye ederiz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar.
Üstüne bir de güzel şey kaşar yakışıyordu ama kaşarımız bitmiş. Bu seferki kaşarsız olsun. Kırmızı biber gezdireceğiz üstüne, yağlı.
Şurası da ortası da boşluk kaldı. Beşamellerini yeriz.
Tamam.
Şimdi yağını da koyalım. Onu da yapmıştık.
Tamam.
Şimdi fırına gidiyorum.
Arkadaşlar kaynıyor fırında şu an. Mis gibi. Çok kızarmayacak zaten. Birazdan alırız bunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yemek pişiyor fırında şu an. Bugün sizle beraber balyaları indirdik. Su doldurmaya gittik. Geldik. Ve şu an yemek hazırlıyoruz. Yemek yiyeceğiz. Artık akşam oldu ve çok yorulduk bugün. Bugünkü video böyleydi. İnşallah severek izlemişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.